Evet, Resul Hocam şimdi farklı bir teknikle apex noktasını, yani virajın şu en sert olduğu noktayı dönerek virajın içerisinde kalacak. Ama burada azami bir hız uygulaması yapacak. Olabildiğince hızlanacak. Bakalım bu sertlikte viraj dönüşü yapılabilecek mi? Ben de şöyle uzaktan açıyı almaya başlayayım. Evet. Kendimi korumaya aldım. Evet. Gördüğünüz gibi en dıştan, yani dıştan gelip sıfır noktasında dönmeye çalışıyor. Buradaki amaç savrulmayı da en aza indirmek. Bakın şu gördüğünüz alan cepte kalıyor. Şu alan hepsi cepte. Bakın. Evet. O açıyı yakaladıktan sonra orada tabii ki gazla oynayarak çıkış limitini kullanıyor. Evet, şuradan bir daha alayım açıyı. Evet, biraz daha hızlı geldi. Evet, girişte bir şok fren yaptı. Aracın ağırlık noktasını şu sol ön tarafa alarak dışarı çıkmasını engelledi. Buradan öyle görüyorum yaptığını. En son kritikte yine öğreniriz bakalım. Evet. Evet hocam, burada ufak bir hareket bakalım.
Bilinçli yaptım görsün diye. Şimdi burada iki turda doğru yaptım.
Evet, doğru, fark ettik, güzeldi.
Ama eğer Apex'i istediğim noktada tamponla hizalayamazsa savrulursun, kralını yaşarsın gösterdim.
Az önce gördüğümüz gibi.
Anladın değil mi?
Kontrol
Tabii kontrol ettirirsin. Orada keseceksin. Uzattım, bitti. Tamam, dönmez.
Anladım.
Buradaki maksat arka lastik zaten Apex'e yakınsa bitmiştir olay. Yakın değil. Dönemedim zaten. Anladın değil mi?
Anladım hocam.
Ama burada savrulma mavrulma hiç yoktu. Hep dip gazdaydım çıkışta. Yani artık Apex benim için sorun değil. Ben hep gazlıyorum. Sadece fren noktam Apex.
Oradaki referans noktası.
Artık fren noktam Apex. Bak çok güzel bir laf söylüyorum. Benim fren noktam Apex.
Zaten hocam içeri girişte sadece bir sefer dışarıdan baktığımda bir sefer bir fren yaptınız. Sonrasında hep gazla.
Yok. Gaz. Hep gaz. Orada bir katlanma söz konusunda hız düşüyor ama savrulma taşmaz.
Evet. Evet.
İmkanı yok, taşmaz.
Evet.
Ama şunu görmeni istiyorum. Artık Apex değişti. Bir daha isimlendi. Apex'i kime sorsam farklı farklı şey söylerler. Farklı farklı şey değil Apex. Farklı farklı da teknik boyutu var. Şu anda benim için Apex frenleme noktası. Bitti.
Öyle değil mi?
Evet, son geldiğimiz nokta bu oldu.
Heh. Al git bakalım, ondan sonra S'leri de çalışacağız. Bir yarıştıracağım seni. Bunu hemen yapamayacaksın. Zor bir şey. Tamam mı? Kaçırma. Kaçırdığın zaman ne olduğunu da gördün. Tamam mı? Hadi bakalım.
Evet.
Bırak yani. Tamam bırak.
Şunu yerine alayım ben de.
Gel. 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 O biraz kas yapısı ama arkadaş söyleyeceğim. Tam ters geldi değil mi?
Hocam,
Yolu daha yakın yaptım. Ben burayı daha sertleştiriyorum biraz ama.
noktayı nasıl yakalıyorsunuz? Tekrardan alayım ben de.
Ya olay şöyle şimdi tam kas yapısı olarak oturmuş bende ama mantığını da anlatıyorum.
Evet.
Mantık şu. Sen dışarıdayken oradan buraya 3 metrelik bir fark var. Ve şöyleyken böyle dönüyorsun değil mi? Yani şöyleyken böyle alıyorsun. Ama ben direkt çaprazını koyuyorum. Arabanın ön tamponuyla yapıyorum. Ben Apex'i bırakıyorum. Gelirken. Apex'i geldim. Apex'e bak. Başka bir şey yapmıyorum. Önüne bakarsın orada.
Şu nokta.
Burada freni kesersen böyle gidiyor zaten. İçeride kalıp dönüyor. Ve benim açım şöyle yerine şöyle yerine şöyle olduğu için zaten farklı. Dedim anladın mı? Frene bas, direksiyonu çevir. Burun gelince direksiyonu bırak. Dedim anladın mı? O zaman görüyorsun ki savrulma mavrulma yok, gaz. Apex'i dersi fren nokta. Bırak onu. Bırak onu. İyi miymiş? Yaparsın yaparsın. Gayet yaparsın. Ama hemen olmaz. Tamam mı? Birkaç deneyeceğim. Tamam mı? Başta yavaş yap sonra.
Evet, birkaç tur daha izleyeceğiz.
Yavaş yap.
Kamerada bir oynama var. İnşallah net çekerim.
Kaçırırsan dışarı. O zaman tokat mokata da gerek yok. Düz frende kal çünkü hızın çok yüksek. Anladın mı? Baktın hocam freni bırak döner yine. Tamam. Yavaş yavaş.
Evet, görüntünün en güzel olduğu nokta burası. Işığın da güzel geldiği yer burası. Tabii orada açıyı alamasa direkt beni götüreceği de güzel nokta burası.
Bırak. Anladın? Anladın değil mi? Güzel. Güzel.
Evet.
Bırak. Helal. Helal. Güzel. Doğru.
Hocam gerçekten inanılmaz bir dönüş.
İnanılmaz.
Evet.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Gerçekten inanılmaz. Yani pergel koysan, dönmeye çalışsan bu kadar güzel pergel hareketi olmaz.
Güzel ama önü geçti.
Hocam buna bir isim koyalım. Buna bence pergel dönüşü koy. Pergel gibi yapıyorsun yani.
Gel abi.
Yerli üretimin adı pergel olsun. Resul Hoca'yla pergel dönüşü.
Gaz.
Bakın.
İçeride ne kadar kalıyor gördün değil mi? Dışarıyla işin yok. Tokat yok.
Evet, Resul Hoca'yla pergel dönüşü.
Gaz abi.
Hocamızın son noktası.
Yapış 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 yapış. Bekleme yapış evet. Çıkışı görünce yapış. Apex arka lastikte yapış.
Evet. Şimdi şuradan bir açı daha alayım. Şu açıyı da yakalayayım. Şu açıyı. Evet. Açı burada bakın.
Evet.
Evet.
Son.
Güzel bir açı yakaladık.
Yaptı yaptı. Anladım.
Sıfıra indirelim.
Yeter. Yeter. Gel. Gel. Demek ki Apex'i buruna getirince olay bitiyor. Şu kadar fazla açıklığın oldu, güzeldi. Tamam mı?
Çarparım diyorsunuz hocam ama bir şekilde silme geçiyor.
Ve çıkışta da gaz bastığın için, açı olarak içeride daha yakın döndüğün için, değil mi? Dışarı çıkıp dönmediğin için harika. Bunu bilen adam rally'de bir gelir abi. Hiç şansı yok. Arkadan kimse şey imkanı yok abi. Savruldu. Diyelim adam savrulmayı telafi etmeyi biliyor ki bilmiyor. Telafi etti yine gecikti. Sen orada fren koydun, fren çektin, bir saniye oradan kaçtı zaten. Bir bastın bir de çektin. Ama burada var mı ya bir şey? Yok. Açı olarak da daha mantıklı. Değil mi? Giriş olarak da çok çok daha mantıklı.
Daha güvenli var yani.
Daha güvenli. Daha güvenli. Ya bir şey mi oldu? Bir tane savrulma yok.
Şey yok, savrulma yok işte hocam. Savrulma yok.
Savrulma yok. İşte bu önemli bir bilgi. Tamam mı? En sonuna geldik. Şimdi ne yapıyorsun? Dumanın başına geçiyoruz. Ben senin zamanını tutacağım. Al arabayı. Yarışıyoruz şu anda.
Evet. Ben de yeni bir videoya geçiyorum hocam.